Evet, yine Rıfat Özaydın YouTube kanalından Sayın İsmail Akgün, şair İsmail Akgün abimizin yanındayız. Bizim için Yeniden Refah Partisi'nin için bir şiir yazmış. Onu Sayın Erbakan hocamıza armağan ediyoruz. Ona hediye ediyoruz. Buyurun İsmail abi.
Zafer Müslümanlarındır. Fatih Erbakan yeniden Refah Partisi'ni kurdu. Bütün Türkiye'ye ismini duyurdu. Fatih hedefi 12'de vurdu. Babasının izinde yürüdü. Gelin Türkiye'm birlik olalım. Yeni Refah Partisi'ne sahip çıkalım. Bütün dünyaya ismini duyuralım. Vatanımızı, bayrağımızı sevelim. Fatih Türkiye'ye aşıktır. Genel Başkan Türkiye'de doğan yeni bir ışıktır. Fatih bir güldür, bülbül güle aşıktır. O gülü koparmayın yazıktır. Fatih gider babasının izinde. Çok sağlamdır, dürüsttür sözünde. Dünya malı yoktur gözünde. Devletine aşıktır gider Fatih Sultan izinde. Türkiye'de yeni bir ay doğuyor. Geceler aydınlık oluyor. Herkes o aydınlığa koşuyor. Türkiye Fatih ile gurur duyuyor. Fatih Erbakan inşallah olur başbakan. Başkanımız 40 yaşında, hem cesur hem aklı başında. Daha yolun başında. Denizlere yemin olsun, kumsallara sözüm olsun. Eğer başkanımı sevmesem Urfa mezarım olsun. Yeter ki başkanım sağ olsun. İsmail diyor başkanım yolun açık olsun. Geçtiğin köprüler sağlam olsun. Gönüller seninle bir olsun. Seni seven çok olsun. Türkiye'nin de ikinci bir Fatih'i olsun. Bizden güçlü olan kazanmaz. Allah kimin yanındaysa o kazanır.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.